Yıllardır berberlik yapan Mücahit Baysal için 14 Şubat'ın iki anlamı var.
14 yıllara olsun inşallah.
Evet.
Bir da vurun. Nice 14 yıllara inşallah.
Başkanım bizi kırmadın. Her zaman yanımızda olduğun için size bir gül bugüne özel.
Eyvallah. Varlığın yeter.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yüreğin sağlık.
Eyvallah, sağ olasın.
14 yıldır berberlik yapan Mücahit Baysal hem 14 Şubat anısına hem de meslekteki 14. yılını kutlamak amacıyla ilk 14 müşterisine gül hediye edip patlat balon köşesiyle de çeşitli bakımlar hediye ediyor.
Murat abi, bu gül sizin için.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Ben bu jestinizden dolayı sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bugün 14. yılımız. Herkesin 14 yıl Şubat günü kutlu olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bunu da sevdiğinize, sevgilinize götürebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
14 Şubat Sevgililer Günü münasebetiyle yapmış olduğu etkinlikten dolayı Mücahit Baysal kardeşime çok teşekkür ediyorum. İlgiye, sevgiye muhtaç olduğumuz bu günlerde yapmış olduğu etkinlikten dolayı kendisini tebrik ediyorum.
Öncelikle çok güzel bir etkinlik yapmışlar bunlar. Öncelikle bugün 14 Şubat Sevgililer Günü, tüm sevenlerin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Böyle anlamlı bir etkinlik düzenlediği için Mücahit Bey'e teşekkür ederim. Meslek hayatına başarılar dileyip daha nice 14. yıllara dilerim.
Mesleğini 14 yıldır büyük bir tutku ile yapan Baysal, hazırladığı balonları ve gülleri işletmesine gelen ilk 14 müşterisine hediye ederek güzel bir anı bıraktı.
Evet, şu anda patlat balonunu al hediyesi köşesindeyiz. Evet, müşterimiz balonunu patlatıp hediyesini alacak. Evet Eyüp Bey.
Geriye alıyorum.
Şöyle.
Patladı.
Patladı.
Evet, bakıyoruz hediyesi neymiş?
Hemen şöyle bakalım ne çıkmış.
Sakal kesimi.
Evet. Sakal kesimi hediye bugün size.
Evet.
Şöyle.
Etkinlikten dolayı Mücahit Baysal kardeşime çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Perma. Bugün 14 Şubat. 14 Şubat bizim gönlümüzde başka bir şey. Yani 14 yıllık bir emek var meslek hayatımızda. Biz de ikisini bir arada kutlamaya karar verdik ekip olarak, kuaför arkadaşlarımız olarak. Biz mesleğimizi şey olarak görüyoruz, sevgi olarak, aşk olarak görüyoruz. Onun anısına aşka giden yol Baysalon diyoruz. Onun için müşterilerimize 14 tane 14 Şubat hediyesi gül takdim edeceğiz. Onun yanı sıra meslekte oluşumuzun 14. yılından dolayı da 14 tane birbirinden güzel hediyeler, balonunu patlat, hediyen kazan kampanyası gibi etkinlikler oluşturduk. Tüm müşterilerimize, Elazığ'ımıza 14 Şubat'ını kutlar ve sevgi saygı çerçevesinde sevgiye muhtaç durumda olan bu süreçte herkese teşekkür ederiz.
Elazığ Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Nizamettin Türkoğlu, işletmenin 14. yılını kutlayarak başarılar diledi.
Ben özellikle bugün Sevgililer Günü, bütün Sevgililer Günü'nü tebrik ederim. Hayırlara vesile olur inşallah. Sevgili demek illa da böyle insanın kız arkadaşı demek değildir. Anne de sevgilidir, evlat da sevgilidir. Herkes bir arkadaş da sevgilidir. Ben şahsım ve odam adına gerçekten Mücahit Bey'i tebrik ediyorum. Çünkü girişken ve aktif bir kardeşimiz. Biz de sağ olsun davet etti bu güzel anlamlı bir günde. Kendisinde zaten 14. yılıymış. Tarih de 14. Yani bugün de Sevgililer Günü, üçünün bir arada olması gerçekten tesadüf mü diyelim ama şans mı nasip mi bilmiyorum ama Rabbim inşallah hayırlı eder. Rabbim daha nice 14 yılları kendisine bu meslekte hizmet etmesini nasip eder.
Kuaför Murat Perilioğlu da başarılar dileyerek anlamlı düşüncesinden dolayı meslektaşına teşekkür etti.
Evet, Mücahit kardeşimize çok teşekkür ederim. Baysal Salon'dayız bugün. 14 Şubat etkinliği yapmış. Kendisinin de 14. yılıymış. Kendisini tebrik ediyorum. Meslektaşım olarak kutluyorum. Çok güzel işler yapmış. Kendisine ve emeğine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Herkesin 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Mücahit Baysal kardeşimin de başarılar diliyorum.